Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi kentte görev yapan yerel ve ulusal basın mensuplarıyla iftar yemeğinde bir araya geldi. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi kentte görev yapan yerel ve ulusal basın mensuplarıyla Seyirtepe Restoran'da iftarda bir araya geldi. İftar programına Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Daire Başkanları, AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Faruk Bayuk, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ahmet Kaytan katıldı.
Varsa onları iftar öncesinden bir vakit geçiririz. Hem de sorularınıza cevaplar, cevaplar verebilmiş olurum. Ee, ben hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı çalışmalara vesile olmasını, vesile olmasını diliyorum. Şimdi sizden gelecek sorular varsa onları ben dinlerim.
İftar yemeğinin ardından basın mensupları Şanlıurfa'da yürütülen hizmetler, devam eden projeleriyle ilgili Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'e sorular yöneltirken Başkan Beyazgül basın mensupları tarafından sorulan soruların tamamını cevapladı.
Yapıyoruz. Onun dışında da yeni mekanları açıyoruz. Dikkat ederseniz bütün işletmeleri biz Beltur olarak her ikisinde verdiği raporda yirmi dört metrenin bu yollarda e, yürüyemeyeceği, bazı tarihi dokuların yıkılması gerektiği, dönüş alamadığı şeklindeydi. E, bu raporlar bizim elimizde. İstendiği zaman da herhangi bir arkadaşımıza televizyona çıktığında bu raporları oradan okuyup sunabilirim. Burada hayatını yaşayan vatandaşlarımız büyük sıkıntı çekti. Hatta ben şunu söylemiştim.